Kim taradı saçlarını senin, Zehra Hatun mu? Of, gül kokulu kızım benim. Ya Rabbim sana şükürler olsun Allah'ım. Bundan böyle hiç ayrılmayacağız. Annen hep yanında olacak senin.
Nigar Hatun, sen git artık. Epey geç oldu.
Biraz daha kalayım Zehra Hatun. Hiç olmazsa yemeğini ben yedireyim.
Sultanım.
İbrahim Paşa burada mı?
Hayır sultanım. Hayli oldu gideli.
Anladım.
Sultanım. Paşamız içeriye kimseyi almamamızı söyledi.
Çekil önümden.
Aç bakalım. Aferin benim güzel kızıma. Sen çok mu seviyorsun bunu? Sultanım.
Nigar, sen ne yapıyorsun burada?
Kızımı görmeye geldim sultanım.
Nasıl geldin sen buraya?
İbrahim Paşa getirdi beni. Bir çocuğu anasından ayırmaya vicdanı el vermemiş. Bunu neden yaptınız sultanım? Benim günahlarımın bedelini neden ona ödettiniz?
Ne yapmamı bekliyordun? İnfaz edilecektin hatun. Çocuğunu kucağından alıp seni ölüme gönderemezdim.
Korktunuz öyle değil mi? Tekrar bir araya geleceğimizden korktunuz. İbrahim Paşa'dan da benden de bu yüzden gizlediniz.
Sana izahat verecek değilim. Yaptığın onca şeyden sonra. Merhametimi senden de, evladından da esirgemedim. Fakat benim sabrımı daha fazla zorlama artık.
Ben artık evli bir hatunum sultanım. Hür bir kadınım. Bana ne yapabilirsiniz ki?
Nigar, laflarına dikkat et. Karşında bir sultan var senin.
Gülfem Hatun, o günü hatırlıyorum. Gözlerimin içine baka baka yalan söylediniz bana. Evladımın ölü doğduğunu söylediniz.
Derhal gideceksin buradan.
Buna hakkınız yok sultanım. Evladımı görmeme mani olamazsınız. Gerekirse kadılara giderim. Adalet varsa benim için de işlesin.
Ne dedin sen?
Sultanım, ben sadece evladımı görmek istiyorum. Yemin ederim başka hiçbir gayem yok. Siz de bir anasınız. Bunu bana çok görmeyin.
Ağlar.
Sultanım.
Çıkarın bu hatunu.
Yürü hatun.
Bırak. Ben kendim giderim.
Sultanım,
Hoş geldin.
hoş bulduk.
Bugün konağa gittim. Bir kuşkum olduğu için değil. Bir eksik var mı diye merak ettim sadece. Nigar oradaydı. Sen istemiştin onu.
Hatice, bu meseleyi daha evvel defalarca konuştuk.
Onu buraya getir İbrahim. Kızın burada. Bizimle kalabilir.
Hayır.
Hayır mı?
Daha evvel de söyledim. Evladımın akıbeti hakkında ancak ben karar veririm. Onun bir evi var artık ve orada yaşayacak.
Nigar Hatun.
Hoş geldin ağam.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen gene?
Nasuh Efendi geldi bugün. Paşamız yollamış.
Sebep?
Beni kandırmışlar ağam. Yalan söylemişler. Kızım ölü doğmamış. Yaşıyor, gördüm onu.
Öğrendin demek.
Sen biliyordun öyle mi? Doğru ya. Hürrem Sultan bildiğine göre.
Onca yıldır haremde yaşıyorsun. Buna mı hayret ettin hatun?
Ağam, bana yardım et ağam. Tek arzum evladımı görmek.
Gördüm demedin mi sen?
Paşamız arada bir görmeme müsaade edecekmiş. Fakat Hatice Sultan engel olacaktır buna. Ben evladımın yanında olmasını istiyorum. Benimle büyümesini istiyorum. Ne olur yardım et bana.
Bazı evlatların kaderidir bu Nigar Hatun. Analarından ayrı büyürler.
Paşa Hazretleri. Bugün biraz ateşi vardı Kader'in. Fakat düşürdüm. Az evvel uyuttum.
Ateşi mi vardı? Üşümüş. Kader değil. Bundan böyle ona Esma diyeceksin hatun.
Esma Nur. Onun bir babası, bir ailesi var artık. Nigar.
Paşam, bağışlayın. Fakat mecbur kaldım gelmeye.
Ne oldu hatun?
Siz gittikten sonra Hatice Sultan geldi. Evladımı görmemi istemiyor. Mani olacaklar.
Sen endişelenme, kimse sana mani olmayacak. Dediğim gibi münasip vakitlerde gidersin konağa.
Bu böyle olmaz paşam. O daha çok küçük. Kızımın bana ihtiyacı var, benim de ona.
Ne demek bu?
Siz her daim yanında olamayacaksınız. Ben de öyle. Evladımız anasız babasız büyüyecek. Vicdanınız razı mı buna?
Şartlar böyle. Yapacak başka bir şey yok.
Var. Onu bana verin. Hiç olmazsa sığınacak bir annesi olur yanında.
Eğer yalnız olsaydın bu ihtimali düşünebilirdim. Fakat sen evli bir hatunsun. Evladımı Rüstem'e emanet edeceğimi mi sanıyorsun sen?
İcap ederse boşanırım. Ben sadece kızımın derdindeyim. Başka bir şeyde gözüm yok.
Hatun, evine dön. Bir daha da gelme buraya. Akşam Nigar Hatun geldi. İcap ederse boşanırım diyor.
Rüstem Ağa'nın canına minnet. Zaten mecbur kaldı evliliğe.
Orası hiç belli olmaz. Fakat bu onların meselesi beni alakadar etmez.
Aklıma bir şey takıldı paşam. Madem Hatice Sultanımız çocuğu saraya istedi, neden kabul etmediniz? İstediğiniz bu değil miydi?
Ben hiçbir zaman öyle bir şey istemedim Nasuh Efendi. Hürrem Sultan kendisi gönderdi evladımı saraya. Eğer bana teslim etseydi en başta evladımı o konağa götürürdüm. Zira ben evladımın hür büyümesini istiyorum. Kimseye kulluk kölelik etmeden, ezilmeden, eğilmeden.
Peki diğer evlatlarınız ne olacak paşam? Onlar nasıl büyüyecekler?
Onlar elbette ikisi de kıymetli benim için. Ben yaşadığım sürece onlar için de atacak kalbim. Ama onlar zaten doğuştan hür Nasuh Efendi. Malum benim değil, hanedanın kanını taşıyor onlar.
Sabah hünkârımızla görüştüm.
Malumatım var.
Çocuk meselesini öğrenmiş, onunla alakalı konuştuk. Vaziyetimi anlattım sadece, sonra da gittim.
Her ne söylediysen epey tesirli olmuş. Ki sonrasında hünkârımız yanıma geldiler ve Rüstem'i Teke Sancak Bey olarak tayin etmemi buyurdular.
Gidecekler mi?
Ben kararı tebliğ ettim. Bir ay içinde Nigar'la yola revan olacak.
Hoş geldin ağa. Buyur, sofra hazır.
Yemeyeceğim ben hatun.
Senin neyin var? Canın bir şeye sıkılmış belli. Benimle mi alakalı yoksa?
Terfi ettiler beni. Artık sancak beyim. Vali oldum. Bir vakitler buna bu kadar üzüleceğim aklımın ucundan bile geçmezdi.
Sancak Bey mi?
İbrahim Paşa dediğini yaptı. Hünkârımız da tasdik etmişler. Anlayacağın artık dönüşü yok. Teke sancağına tayin edildim. Gidiyoruz. Hayrola hatun? İbrahim Paşa'dan ayrılacaksın diye mi telaşlandın?
Ben sadece evladımı düşünüyorum. Henüz bulmuşken bir daha kaybedemem. Teke çok uzak ağam. Ne yaparız biz orada?
Hünkârımızla konuşurum ben. Şehzade Mustafa'nın yerine Manisa'ya beni tayin eder. <laughs> Uzakmış.
Ey gidi ludi mladi godine letnavte kako sivi galabi. Paşam,
Sen neden buradasın hala?
Zehra Hatun bugün geleceğinizi söyleyince bilhassa bekledim.
Nigar.
Esma Nur koymuşsunuz ismini. Öyle yakışmış ki bütün gün dilimden düşmedi.
Haydi sen çık artık. Hava kararmadan evinde ol.
Paşam, bu tayini durdurun. Rüstem Ağa'yla gitmek istemiyorum. Beni kızımdan ayırmayın ne olur.
O mesele kapandı hatun. Mecburen gideceksin.
Sizin de istediğiniz bu değil mi? Uzaklaşmamı istiyorsunuz. Zira Hatice Sultan böyle buyurdu. Siz de boyun eğdiniz.
Laflarına dikkat et. Benim sabrımın da merhametimin de bir hududu var.